Ne demiştin tam anlayamadım Haluk Bey ya.
Ya bir insanın koltuğunun altında 5-6 tane karpuz besler, taşır mı ya? Bu ne?
Asla.
Allah nazardan saklasın ya. Ben gerçekten takdir ediyorum seni yani bu anlamda.
Neyle alakalı?
Söyledim, dedim.
Şimdi videoya çekiyorum. Video Ali abi elini bastı. Yeniden bağlanıyor. Dur dur. Niye zayıf Ali abi?
Ki güreş. Alo. Güreş.
Hatta zayıflık var. Şimdi ses gelmeye başladı Haluk Bey.
Güreş, hocalık, efendime söyleyeyim şairlik, yazarlık, fotoğraf çekimi, video, ondan sonra ve röportaj.
Ben kimin çırağıyım? Senin çırağınım da.
Vallahi yok. Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Hatırlarsan biz Nedim'in röportajını seninle yıllar önce yaptık.
Evet.
Yıllar önce bugünleri gördük. Yıllar önce.
Evet. Tahminde bulunduk tabii.
Hocam, Allah yolunu açık etsin. Allah sana güç, kuvvet, derman versin.
Amin inşallah. Çok sağ ol Haluk Bey. Tamam.
Sen de sağ ol. Ne demek?
Bunu kapatalım, öyle sohbete devam edelim.